Merhabalar. Malum YKS'ye çok az bir zaman kaldı. O yüzden ben de bugün bu videoda 2 sene önce ben YKS'ye girerken neler yaşadım, nasıl bir sınav geçirdim bunu anlatmak istiyorum. Hem sizin için de simülasyon gibi bir şey olmuş olur. Ama öncelikle eğer bu videoda ben kendimden çok emindim, sınava giderken çok sakindim, birinci olmaya gittim, 13. oldum zaten hissediyordum falan öyle bir şey bekliyorsanız hiç öyle bir şey anlatmayacağım. Çünkü ben gerçekten çok çok heyecanlı gittim ve heyecanımı ne kadar yatıştırabildim bu tartışılır. Gelin başlayalım. Şimdi sınav sabahı kalktım. Tabii ki heyecanlıyım. Heyecan çok normal bir şey. Heyecan olmalı zaten. Ne kadar kontrol edebildiğimiz önemli bizim heyecanı. Tamam heyecanlıyım, normalim. Kalktım. Öyle böyle gittik bir şekilde. Ben Aydın'da yaşıyordum. Büyük şehir olarak geçse de aslında Aydın küçük bir şehir. O yüzden iki sokak ötedeki ortaokulda sınava girmek için gittim. Bahçede bekliyoruz böyle kalabalık. İşte etrafta tanıdıklar falan oluyor. Küçük olduğu için görüyorsun insanları. <laughs> Ondan sonra işte etrafa bakıp sakinleşmeye çalışıyorum. Ama bekledikçe bir heyecan gelmeye başladı bana. Tamam diyorum, bu sınav hayatın en önemli şeyi değil. Ölüm kalım meselesi değil olacak falan. Böyle çalıştım, şöyle ettim falan. Annemler beni sakinleştirmeye çalışıyor, motive etmeye çalışıyor. Etrafa bakıyorum ama nasıl bir bekleyiş? Bitmeyen bir bekleyiş yapmışlar yani. Gittik bilmiyorum ne kadar ama bir asır kadar bekledik herhalde. Ondan sonra sonunda içeri gidiyoruz falan. Aldım <laughs> gidiyorum. <laughs> Girdim içeri, işte polis abla kontrol etti falan. Yani girdik içeri, bu sefer içeride bekliyoruz. Ama içerideki bekleyiş de aşırı uzun geldi bana. Artık zaman mefhumum orada kalmadı. Yani ne kadar beklediğimi bilmiyorum. Ama böyle bekledikçe işte düşünüyorum. Ay lavaboya gideyim. Gidiyorum. Ondan sonra tekrar ay ya gideyim, tekrar gidiyorum. Çünkü sınavdan çıkamayacağız. Yani şimdi bunlar açık konuşulması gereken konular. Çünkü sınav heyecandan bahsediyoruz yani. Ondan sonra oturdum sıraya. Bu sefer de düşünüyorum. Ben sınava lensle girdim. Çünkü ben normalde gözlük takıyordum. Ama gözlükten aşırı bir nefret ettiğim için son zamanlarda <laughs> sınava da inatla lensle girdim. Ondan sonra şimdi düşünüyorum. Lens gözüme batar mı acaba falan. Hop batıyor, psikolojik diyor. Böyle düşündüğüm an hala bile düşündüğüm an lensin gözümde acı yapıyor yani. Ondan sonra koştum yine lavaboda, lensim kaydı gibi oldu. İttiriyorum, kaktırıyorum lensi gözümün içinde falan böyle. Sonra tekrar kaç defa oturdu yaptım bilmiyorum. Daha önceki videomu izlemiş olanlar bilir. Ben o zamanlar koç psikoloji istiyordum. Yani şu an Sabancı'da okuduğum ve psikolojiyi hiç istemediğim halde o zamanlar bunu istiyordum ve tam burslu sıralaması 400'dü. Ve ben o 400'e ya gireceğim ya gireceğim. Başka şans yoktu. O yüzden çok heyecanlıyım. Yani sonuçta 400'de bayağı iyi bir derece. Neyse sınav başladı sonunda. Sınav soruları önüme geldi. Ben böyle şeyim, ay inanmıyorum gerçek oldu sonunda <laughs> falan. Yani sonuçta ben kendimi bildim bileli sınav için çalışıyordum yani. Hep İlkokuldan beri sonuçta amaç üniversiteye gitmekti. İyi bir üniversiteye gitmek. O yüzden inanamıyorum falan böyle. Neyse sakinim. Çektim, nefes alıp veriyorum. Arkama yaslandım. Kaç defa arkama yaslanıp su içtim. Nefes aldım. Tekrar önüme eğilip sorulara bakıyorum. Ve şöyle bir şey var. Normalde o girdiğim denemelerde ben Türkçe sorularında 2-3 soru arasında, yani bir soruda 2 şık arasında kalırsın. En fazla 3 şık arasında kalırsın.
Bizim senedeki TYT Türkçe soruları öyle bir şeydi ki böyle 5 şıkkın 5 arasında kaldığım oldu. 5 şıkkın 4'ü ve bu birkaç soru değil yani. Böyle geneli böyle gidiyor. Dedim ki bana ne oluyor? Yani ben mi tuhafım acaba? Acaba ben bozuldum mu şu an? Çalışamıyor muyum yani? Heyecandan iptal mi oldum? Ondan sonra devamlı böyle sakinleşme metotları uyguluyorum. İki soruda sakinleşiyorum. Tekrar geliyor gibi oluyor falan. En son işte yapamadığım her şeyi işaretliyorum. Baktım bayağı birikti yapamadıklarım. Orada bir asabım bozulmaya başladı. Yani yapamıyorum, yapamıyorum, yapamıyorum. Arada kalıyorum. İşaret, işaret. Sayfanın çoğu boş kaldı yani. Ondan sonra işte bir asap bozuldu tabii orada. Tekrar okuyorum soruyu falan. Kafamı her kaldırıp saate bakışımda saat hızla akıyor. Zar zor Türkçeden çıktım, matematiğe geldim. Hatırlamıyorum kaçtı ama bayağı zamanım geçmişti. Ama matematikte de aynı şey. Ben problemler hiçbir zaman çok harikulade olmadığım bir konu oldu. Böyle birazcık zorlaştırıldığında bir uzun süre düşünmem gerekiyordu. Zaten ben kendimi bildim bileli. Bana mesela işte şu kadar sürede şu kadar soru dendiği zaman eğer az bir süre varsa çok geriliyordum ve çalışmıyordu kafam, donuyordu. Böyle aklım hep tık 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 arkada çalışan saatte kalıyor. Yani ben kendimi şey buldum, mesela matematikte de dahil olmak üzere. Soruya bakıp dalmışım, zaman geçiyor diye düşünüyorum. <laughs> Yani ne kadar verimsiz bir şey. Ondan sonra işte ben bu Türkçelerle, matematiklerle, içime sinmeyen sorularla falan boğuşurken bitti sonunda matematik. Böyle nasıl yoruldum. Sonra of dedim, kaldırdım kafamı bir baktım. Yani kafamdan aşağı böyle kaynar sular. <laughs> 12'yi 10 geçiyor. Ama sınav zaten 12.30'da bitiyor. Önümde 40 soru var. Şu zamana kadar geldiğim şeyde bayağı zaman gitmiş. Ben anlamadım yani. Nerede bitti sınav? 10-15'te mi ne sınava girmiştik. Az saat geçmiş yani, anlamadım. Benim arkada Türkçe boşları falan var hala. İçime sinmeyen bir yığın soru var. Sonra dedim ki ya dedim böyle mi olacaktı yani? Bunu mu? Ben 4 senedir bunu mu bekliyorum yani? Orada bir kısa süreli efkar de yaşadım işte. Yani bu muydu be, böyle mi bitecekti be falan. Ondan sonra neyse dedim yani ne olacaksa olsun dedim. Açtım soruyu, ben artık dalıyorum yani. Ama nasıl çözüyorum? Kendimde değilim, böyle nasıl bir panikle çat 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 işaretliyorum. Ondan sonra fene geçtim. Aynı şekilde yapamadığım soruyu direkt geçiyorum. Artık ne kadar yapsam kârdır yani. Ne olacaksa olsun. Mezuna da kalacaksam göreyim yani ne yapabilirim. Panik içinde çözdüm son şeyleri de falan. Ondan sonra bekledim, erken bitti. 5 dakika mı ne arttı sanırsam. 2-3 dakika. Ondan sonra iyi ya <laughs> falan dedim. Tekrar bakayım falan derken bir şeyleri düşündüm. Yani o ara bir güç geldi. Son 20 dakikada gelen güçle sınavı biraz toparladım. İşte kalan bir iki soruya da baktım. Sonra sınav bitti. Ondan sonra ben böyle <laughs> yine böyle kaldım tabii. Hiç beklediğim gibi geçmedi çünkü yani. Dedim ya böyle mi olacaktı yani? Bu kadar çalışma. Sen gel işte fen lisesi şöyle böyle lise sınavında derece yap, onu yap, bunu yap. Gel burada şey. Bayağı kalbim kırık bir şekilde sınav salonundan çıktım ama böyle başım dönüyor. Kendimde değilim yani, uçuyorum gibi. Etrafta insan gölgeler geçiyor falan böyle. Ondan sonra yüzümü hissetmiyorum falan böyle. O derece çıktım yani. Ondan sonra ben sınav hakkında konuşmayı reddediyordum kimseyle. Çünkü ertesi gün AYT var.
Hiçbir türlü negatif yoruma kendimi maruz bırakmamaya karar verdim. Dedim ki tamam, bugün ne olduğunu bilmiyorum. İyi de olmuştur belki, kötü de olmuştur. Ama bugün de kaldı, ben yarına bakacağım artık. Çünkü ben zaten biliyorum kendimi. Ben uzun sürede yavaş yavaş çözünce daha iyi olan bir insanım. Hızlı hızlı olduğu zaman o kadar pratik davranamıyorum. Ondan sonra işte gittim eve, dizi izledim, öyle yaptım, öyle yaptım. Keyifli bir gün geçirdim yani, çok şey yapmadım. Arkadaşlarımla fazla muhabbet etmedim bu konuda. Çünkü istemiyorum insanlar şimdi kendilerini ay çok kötü geçti diyecek ya da çok iyi geçti diyecek, şu soruyu ne yaptın falan diyecek. Yok, hiç uğraşamam yani. Ondan sonra ertesi gün daha iyi uyandım. Daha sakindim. Daha bildiğim bir şey. Gittim yine oturdum salona. Artık yani mekan bizim modundayım. <laughs> O yüzden daha sakindim. Her şey daha güzel geçti. İşte matematikte bayağı oyalandım. AYT'de de. Hatta 3 saatimiz vardı. 2 saatini matematiğe harcamışım öyle. Ama o kadar yavaş çözmeyi seviyorum yani. Neyse yine biraz son bir saat kaldığını görünce panikler gibi oldum. Paniklemedim tam olarak. Çünkü ben hem TM hem PS çözmek istiyordum. Yani sosyal 2 ile çözmek istiyordum. İşte son bir saat kalmış. Neyse dedim tamam tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Bir saat yapılır yani. Ondan sonra geçtim. Sosyal 1'i yaptım önce. Güzel geçti. Sonra edebiyat bizim senemizde daha kolaydı yani. Çok zor sorular sormamışlar. O bitti. Sonra hızlıca gittim. Şeyi çözdüm. Sosyal 2'yi çözdüm. Onlar tabii daha şey olduğu için hesap mesap gerektirmediği için sadece dikkatli okumaya çalışıyordum. Öyle böyle geçti zaman bir şekilde kalanlara döndüm matematikte falan ama çok daha rahattım yani bugün. Çünkü artık alışmışım. İkinci gün ne yapacağımı biliyorum, nasıl geçeceğini biliyorum. İşte dersimde sorun yok <laughs> falan böyle her şey yolunda. Öyle daha güzel bir sınav atlattım. Yani ben özellikle TYT'den çıktığımda zaten mezuna kaldığımı düşünüyordum. AYT'de de işte ah güzeldi aslında ama artık TYT bakalım bizi nerelere çekecek, neler yapacak falan. Bayağı asabım bozuktu yani. Mezuna kalma ihtimalimi ciddi ciddi düşünüyordum. Ya da ucu ucuna kaçırabileceğimi düşünüyordum. Ya da işte mesela 400 mesela atıyorum ki ben belki 3000. oluyorum, 4000. 10.000. falan olmayı bekliyordum. <laughs> Yani öyle düşük bir beklentim vardı. Hep TYT yüzünden ama. Ondan sonra yine de çok şey yapmamaya çalışarak üniversite araştırmalarıma geçtim. Siz de bu dönemde bunu yapacaksınız ve benim videolarımı izlemenizi tavsiye ediyorum. <laughs> Sonra sonuçlar geldi. Sonuçlar geldiğinde baktım zaten beni asıl yukarı çeken şey AYT olmuş. Çünkü TYT'de 9500 küsürdeydim. 34 doğru bir yanlış Türkçe, 34 doğru 2 yanlış matematik, 17 doğru bir yanlış sosyal, 15 doğru 2 yanlış fenim vardı. Ama AYT'de 37 doğru bir yanlış matematik yaptım. Sosyal 1'de sadece bir yanlışım, onun dışında hepsi doğruydu. Sosyal 2'de biraz uzun, onu merak edenler aşağı sorarsa yazabilirim. O şekilde beni AYT yukarı çekmiş gördüğünüz gibi. Ben bunu anlattım, heyecanlandım falan filan diye bakın gördüğünüz gibi şunu anlatmak istiyorum. Eğer siz de sınavda, TYT'de süreye çok heyecanlanırsanız, çok kötü geçtiğini düşünürseniz bile yani hiçbir zaman bırakmayın sınavı. Devam edin yapmaya. Belki de düşündüğünüz kadar kötü olmayacak ya da belki bir soru yakalayacaksınız. Her şey değişebilir. Yani gördüğünüz gibi ben TYT'den çıktığımda işte hedefim çok yüksek olduğu için ama mezuna kalacağımı düşünüyordum. Ama bakın yani 400'ü geçtim, 106. oldum yani. O yüzden asla umudu kesmeyin.
Çok heyecan yaparsanız da bunun normal olduğunu bilin. Yine de odaklanmaya çalışın. Yapabildiğiniz en iyisini yapın. Son bir gayretle ne yapabiliyorsanız yapın. Çünkü ben o son 20 dakikadaki muhteşem azim örneğiyle o fen sosyali ve kalan soruları halletmeseydim yine belki 106. olamayacaktım. Daha düşük TYT gelecekti. O yüzden heyecanlanırsanız da ay bu iş bitti, bakın çok kötü oldu falan psikolojisine girmeyin. AYT'ye odaklanın. O gün arkadaşlarınızla konuşmayın. Çünkü gerçekten TYT'den ziyade bizi AYT kaldırıyor ayağa. O yüzden hiçbir zaman bırakmıyoruz. Devam ediyoruz. Motivemizi kaybetmiyoruz. Sınav anında da sakın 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 bırakmak yok. Sorularınız olursa bırakabilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Söylemeyince maalesef kimse hatırlamıyor. Teşekkürler arkadaşlar. Hoşçakalın.